Doğu Akdeniz'de sular ısınıyor. Doğu Akdeniz'de sular ısınıyor. Türkiye ve Yunanistan karşılıklı navtex ilan etti. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'nin navtex duyurusunda Oruç Reis isimli sismik araştırma gemimizin yirmi üç Ağustos'a kadar Doğu Akdeniz'de navtex bölgesinde çalışma yapacağını tüm dünyaya ilan etti. İlan etti. Videoya geçmeden önce Savunan Adam kanalımıza abone olup videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Yunanistan Başbakanı Miçotakis, Türkiye'nin navtex ilan ettiği bölgenin Yunan karasularına ait olduğunu belirtti ve Türkiye'ye karşı navtex ilan etti. Ve Miçotakis, Türkiye'nin navtex ilanının yasa dışı olduğunu iddia ederek çalışma faaliyetlerine son verilmesi gerektiğini söyledi. Türkiye, Temmuz ayında da Oruç Reis'in Rodos'la Meis Adaları arasındaki bölgede sondaj faaliyeti yapacağını duyurmuştu. Ancak Merkel'in çağrısı üzerine sondaja ara verilmişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, verilen sözlerde durulmadığı için sondaja tekrar başlanıldığını duyurdu.
Türkiye gibi yedi yüz seksen bin kilometre karelik dev bir toprak parçasını görmezden gelip birkaç kilometre karelik adalar üzerinden bizi sahillerimize hapsetme girişimine elbette rıza göstermeyeceğiz.
Yunanistan ve Rum kesimi bu sefer arkalarına abileri İsrail'i de aldıklarını düşünerek Akdeniz'de kirli bir oyun peşindeler. O kadar sırtları sıvazlanmış ve şımartılmışlar ki Miçotakis'in acil toplandığı Milli Güvenlik Konseyi'nden Türkiye'ye tehditler savuruyorlar.
Τα όσα συμβαίνουν αυτή τη μέρα στην Κωνσταντινούπολη δεν είναι εκδήλωση ισχύος, αλλά απόδειξη αδυναμίας.
Yunanistan'ın Türkiye karşısında hiçbir şansı yok. Ege ve Akdeniz'deki adalarda Yunan askeri varlığı sona erer. Donanmasıyla Ege ve Akdeniz'deki adalarını aynı anda koruyamaz ve açık hedef ve av haline gelir. Batı daha önce de olduğu gibi kullanır ve bir kenara atar. Yunanistan'ın bunu görmesi gerek artık. Tabii bizim de. Akdeniz'deki manzara bunu bugün bütün açıklığıyla gözler önüne seriyor. Tamam, A B D, İngiltere ve Fransa bu kirli oyunda Türkiye'ye karşı Yunanistan'ın yanında yer alır. İyi de bu durumda ne NATO kalır ne A B. Ondan sonrasını siz düşünün. Yunanistan diye bir devlet de kalmaz, kendiliğinden dağılır.
Güçlerinin yetmeyeceği, boylarını aşan bir takım girişimlerle kendi geleceklerini kendi elleriyle karartıyorlar.
Yunanlar yüz sene önce İngilizler tarafından Anadolu'ya sürüldüler, kullanıldılar. Şimdi yine emperyalistler tarafından sahaya sürülüyorlar. Durum bu sefer çok farklı. Türkiye yüz sene öncesinde değil. Savunma endüstrisi ve ordusu dünyanın en güçlü on ordusundan biri olan, operasyon kabiliyeti ve savaşma tecrübesi ilk üçe giren bir Türkiye var. Uluslararası yayınlara göre bile Türkiye'nin Akdeniz'deki duruş, vuruş ve operasyon gücü Yunanistan'ın üç katı büyüklüğünde. Umarım Yunanistan bu kirli oyuna girmez, alet olmaz, kendini kullandırmaz. Türk gemilerine fiziki taciz sonucu Türkiye ile gireceği bir sıcak çatışma Yunanistan için askeri açıdan felaketle biter ve her alanda çok olumsuz sonuçları tetikleyebilir. Akdeniz'de kırk tane çakalın Türkiye'ye karşı birlik olduğunu anlatıyoruz. Onlar çeyrek altından ne haber diyorlar. Koronavirüs salgınında A B D yüz altmış bin ölümü devirdi. iki yüz bine yaklaşıyor. Türkiye'nin nüfusuyla kıyasladığımızda gelişmiş diye tanıtılan A B D'deki ölümler bizden kat kat fazla diyoruz. Onlar Cumhuriyet altın kaç lira oldu biliyor musun diyorlar. Türkiye insanlığın vicdanı oldu. dört milyon göçmene bakan bir başka ülke var mı? Eğer iman ediyorsak, eğer Allah'ın vaadine inanıyorsak, o mazlumların duası bile yeni çağda Türkiye'yi tüm egemenlere karşı lider koltuğuna oturtur diyoruz. Onlar AK Parti iktidara geldiğinde asgari ücretle altı çeyrek altın alabilirken şimdi üç çeyrek altın alabiliyoruz, haberin var mı diyorlar. Sanki çeyrek altınla karnımızı doyuruyormuşuz gibi iki bin ikide asgari ücretle altı çeyrek altın alırken şimdi üç çeyrek altın alabiliyoruz algısına da fırsat vermeyelim. İleride videosunu kanalımızda yayınlayacağımız asgari ücretle dün ne kadar, bugün ne kadar zorunlu ihtiyaçlarımızı alabiliyoruz sorusunun cevabına bakalım.
Türkiye ne zaman küresel gündemlere ilişkin bir irade ortaya koysa, ne zaman bölgesel hakları ile ilgili adımlar atsa, ekonomi üzerinden bir hesaplaşmanın devreye sokulduğunu görüyoruz. Türkiye ekonomide bu suni rüzgarlarla eğilip bükülebilecek bir ülke değildir. Yaşadığımız her sıkıntıda ülkemizin gücü bir kez daha sınanıyor. Hamdolsun bu sınamaların hepsinden de alnımızın akıyla çıkıyoruz.
Yunanistan'la Mısır arasında imzalanan deniz sınır anlaşmasının arkasında İngiltere de var, A B D de, Fransa da, İsrail de. Rusya'yı da yazın bir kenara. Rusya'nın Batı ile Türkiye arasında bir denge oluşturması gerek. Yoksa onun da işi zor. Bu ülkeler Yunanistan'ı kullanarak Türkiye üzerinde baskı kurmaya çalışıyorlar.
Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Akdeniz'de görev yapan Oruç Reis'in engellenemeyeceğini çok net açıkladı ve görevin ne pahasına olursa olsun devam edeceğini vurguladı. Sevgili dostlarım, hatırlarsanız geçmişte İsrail'le benzer gerilimler yaşanmış ve Türk donanması tam yüklü olarak Akdeniz'e açılmıştı. O dönemi anlatan yazı ve videolarımı bulabilirsiniz. Şimdi durum henüz o seviyede değil ama Yunanlılarla İsrail, Rum kesimi algılaması üstünden yeni bir kirli oyun peşindeler.
Bu işin öyle gözlerden uzak kaya parçalarında gizlice fotoğraflar çektirmekle, hiçbir geçerliliği olmayan anlaşmalarla bölgeye sondaj gemileri getirmekle olmayacağını bir kez daha hatırlatıyoruz.
Yunanistan, emperyalist düzen tarafından I M F görünümü altında gasp edilirken Yunanistan'a oynanan oyunu anlatmaya çalıştık. Görünen o ki Doğu Akdeniz, Ege ve Karadeniz'de sular ısınıyor. Ankara'nın önceliği Doğu Akdeniz. Türk savunmasında kara ve hava birliklerinin yanında deniz kuvvetleri ciddi bir hareketlilik içinde. Gelecek günlerin neler getireceğini hep birlikte yaşayarak göreceğiz.
Kıbrıs açıklarında faaliyet yürüten yabancı şirketlere, Rum tarafına güvenerek hadlerini ve güçlerini aşan işlere alet olmamalarını tavsiye ediyoruz. Bunların efelikleri bizim ordumuzu, gemilerimizi, uçaklarımızı görene kadardır.
Yunanistan Başbakanı Kyriakos Miçotakis, Türkiye'nin navtex ilanı sonrası Milli Güvenlik Hükümet Konseyi'ni acil toplantıya çağırdı. Diğer yandan Yunan basınının ordu kaynaklarına dayandırdığı haberlerde Yunan Silahlı Kuvvetleri alarmda ifadesi kullanılarak Oruç Reis ve beraberindeki gemilerin Yunan donanması tarafından izlendiği ve askerlerin izlerinin iptal edildiği kaydedildi. Yunanistan'ın Türkiye karşısında hiçbir şansı yok. Ege ve Akdeniz'deki adalarda Yunan askeri varlığı sona erer. Donanmasıyla Ege ve Akdeniz'deki adalarını aynı anda koruyamaz ve açık hedef ve av haline gelir. Batı daha önce de olduğu gibi kullanır ve bir kenara atar. Savunan Adam kanalımıza abone olup videoyu beğenerek destek olabilirsiniz.